Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 23-29 Haziran haftası Balık Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve yine de ben söyleyeyim. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana mesaj yazabilirsiniz. Bireysel bakım için bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanalımızı sevdiklerinizi önererek, paylaşarak da bu yolda büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun arkadaşlar. Kalbinizin ekmeğini yiyin. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Arkadaşlar, haber bekliyorsanız bir haber gelecek hanenize bir konuyla. Bir de burada martı var arkadaşlar. Bakın, uzaklardan gelecek haberiniz de var. Burada da bir kuş var. Küçücük bir kuş. Yani hane içinde beklenen bir haber, beklenen bir durumla ilgili. Gerçi kuş gelmiş konmuş yer. Bir barış da var. Yani biriyle bir barış da olabilir. Sizi uzun zamandır üzen bir durum, sizi pişman eden bir konu, bir durum her neyse, bununla ilgili belki bir barış gibi geldi bana. Neden seçimden öyle bir şey söylemek geldi bilmiyorum. Üzüldüğünüz her konu neyse, pişmanlık ve üzüntü duyduğunuz her konu neyse. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımda aslında burada biraz ıslaklıklar olduğu kadar böyle bir telin üzerinde yürüyorsunuz. İnce bir çizginin üstünde yürüyorsunuz. Yani siz yürüyorsunuz ama tabii ki tel ince ince iyice inceliyor. Bir evle ilgili bakın, bir ev almak ya da bir evle ilgili bir gündeminiz var. Bir söyleyeyim. Oturduğunuz ev de olabilir. Bakın burada bir böyle gemi var arkadaşlar. Gemi, yani bir yolculuk. Siz yani burada gemilerinizi yolcu ettiniz, arkanızı mı döndünüz gidiyorsunuz artık bilmiyorum. Ya da birini mi yolcu ettiniz de artık siz de arkanızı döndünüz, kendi önünüze mi bakıyorsunuz? Gibi gözüküyor. Ama burada bir de şunu söyleyebilirim. Bir beklentiniz de var yani burada. Evet, bu uğraştığınız, çabaladığınız her konu neyse burada aslında bir beklentiniz var. Bir beklenti içindesiniz bununla ilgili. Buraya da baktığımda bakın Z harfi, N harfi var arkadaşlar. Bugünlerde böyle bir kişilerle bir gündeminizin olacağı gözüküyor. Hayatınıza daha böyle nazik, kibar insanların hayatınıza girmesini çok istiyorsunuz.
Böylelikle bu bir burada bir telaşlı bir toparlanma, bir yere yazlığa mı gidiyorsunuz? Çoluk çocuk bir toparlanıp bir yerlere tatile gideceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Yani bir yolculuk var, bir de telaşlı bir yolculuk. Hani köyden indim şehire gibi bütün eşyaları toplar. Öyle bir değişik bir burada durum var arkadaşlar gibi bir konu var. Ama sizin bu günlerde böyle bir eğlenceniz var. Yani eğleneceğiniz bir durum gelişecek. Anlatabildim mi? Böyle eğlenceye mi gidiyorsunuz? Tatile mi gidiyorsunuz? Bakın eşya da dolu yani burada. Bir de burada da herkesin elinde eşya. Taşınıyor musunuz? Böyle bir şey gündemde. Bakın burada da cüzdanınız var. Yani burada paranızın da çıkacağını gösteriyor elinizden. Evet, burada da iki tane kişi böyle oturmuş bir ağacın dalında, ondan sonra sohbetin belini kırıyorsunuz. Yani böyle hani birine ya da işte gittiğiniz bir yerde biriyle karşılaştınız. Tanımadığınız bir insan olabilir ama o an bütün her şekilde rahat bir şekilde konuşup içinizi döktüğünüz gözüküyor. Hani belki de tanımadığınız için, sizi yargılamadığı için, sizi kınamadığı için rahatlıkla içinizi döktüğünüz gözüküyor burada. Bir derdinizi orada paylaştığınız gözüküyor böyle. Evet. Buraya da bir balona binmişsiniz arkadaşlar. Bakın burada bir balona binmiş yükseklere çıkıyorsunuz. Yani sizin gözünüzde büyüyen şeylerin artık aşağıya baktığınızda ne kadar küçüldüğünü görüyorsunuz hayatınızda. Yani gözünüzde büyüttüğünüz kadar olmadığını görüyorsunuz. Aslında burada kendi yeteneklerinizin de farkına varıyorsunuz. Yani ben aslında yani gözümde aslında o kadar da büyütmeye değmezmiş gibisinden. Kendi yeteneklerinizi de keşfedeceksiniz, biliyor musunuz? Böyle baktıkça belki de bir ilham gelecek böyle yerde. Yani ya da yüksekten bir korkunuz varsa bunu yeneceksiniz. Anlatabildim mi? Yani ya da hayatınızda güzel bir yükselişe geçeceksiniz gibi bir durum da olabilir arkadaşlar. Ama ben buradan yüksekten bakın aşağıya doğru bakan bir insanı görüyorum. Ve demek ki artık yakından ne kadar büyük olduğu kadar uzaklaştıkça ne kadar o büyüttüğünüz şeylerin küçüldüğünü farkına varacaksınız. Evet, burada demek ki o kadar da gözümde büyütmemem gerektiğini, korktuğun şeylerin sadece sen kendinin korkuttuğunu, zihninin oyununun olduğunu fark edeceksin. Evet, burada da böyle nasıl söyleyeyim 4 de gözüküyor arkadaşlar. 2, 4, 1 rakamları gözüküyor peş peşe. 2, 4, 1.
Bu rakamlarla ilgili bir gündeminiz olabilir arkadaşlar, söyleyebilirim. Burada da yine sevdiğiniz insanla bakın ne kadar hoş böyle bir aradasınız, birliktesiniz. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Tam böyle gölün kenarında veya ne bileyim işte tekneyle gezerken gibi bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Sevdiğiniz insanla böyle sık sık motosikletiniz mi var arkanızına atıyor, böyle sık sık bir yerlere gidiyor olabilirsiniz bugünlerde. Güzel yani. Hayatta aile içindeki konularınız, mevzularınız dışarıya bugünlerde taşmayacak arkadaşlar. Biraz daha sır küpü gibisiniz. Kimseye bir şey anlatmıyorsunuz. Yani bununla da çok kararlı duruyorsunuz. Yani artık yorulmuşsunuz. Kimseye derdinizi anlatmak istemiyorsunuz. Yani yorulduğunuz için yani konuları açmak da istemiyorsunuz, konuşmak da istemiyorsunuz. Aslında mesele burada ama hani diğer insanlar acaba niye hiçbir şey konuşmuyor, hiç hayatında bir şey yok mu, konuşmak mı istemiyor? Siz aslında eskilerin açılmasını ve konuşmak istemediğinizden, yani burada artık onların hepsini kapatmak istediğinizden, yani anlatabildim mi? Kendinizde de bir toparlama olabilir, toparlanma gözüküyor arkadaşlar. Evet, her şeye rağmen bakın dimdik duruyorsunuz. Burada da böyle bakın bir eğitimle ilgili gündeminiz olabilir. Çocuklarınız varsa onları bir kursa daha yazdırabilirsiniz gibi gözüküyor ya da farklı bir dala doğru gidecekler. Burada bir ağacınız var arkadaşlar. Ağacınız da çok güzel açılmış. Bir böyle yandan açılıyor ama sonra düz gidiyor ağaç. Ve ağaç açılmış arkadaşlar. Yani gayet çok hoş gözüküyor. Karabalık bir ortamlar, çevrenizle ilgili, çevrenizin çok karabalık olduğu bu süreçte ondan sonra sosyal olabilirsiniz, bilmiyorum. Çevreyle ilgili büyük bir kalabalık içinde hissedebilirsiniz kendinizi ya da böyle bir kalabalık ortamda olabilirsiniz gibi, tatil gibi özellikle. Tatil bir bölgede olabilirsiniz veya gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. 3 tane soru sorun arkadaşlar, bakalım. Evet veya hayır. Belirsiz olabilir, bilemiyorum ne gelecek. Ertelemek.
Yani hayatınızda zamana bıraktınız, artık süreci uzattınız, bugünün işini yarına bıraktınız ve bu kaçırılan bir fırsat oldu. Direkt hayır dedi. Burada ertelediniz. Artık bu da sizin için bir kayıp haline geldi. Zaman kazanmaya çalıştınız ama süreci uzattığınız için, bugün işinizin yarına bıraktığınız için bu fırsatı kaçırdınız. Evet, bakalım arkadaşlar. Teslimiyet, burada biraz teslimiyet evet olabilir. Karşı koyamadınız artık, boyun eğdiniz, teslim oldunuz, pes ettiniz. Evet bu dedi dileğiniz burada. Vuslat çıktı arkadaşlar. Bir özlem çekilen, bir yokluğunu özlem duyan bir durum. Yani burada biraz belirsizlik var. Birine karşı bir özlem duyuyorsunuz. Sevdiğiniz bir insan olabilir bu. Sevdiğiniz eşiniz, sevgiliniz veya artık sevdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir. Aileden bir insan da olabilir. Özlem duyduğunuz ve bu kişiye kavuşmak isteğinizin çok olduğu, ayrıyeten ve yokluğu ya da özlem çekilen, erişmek, kavuşmak isteğinizin, bu biraz belirsiz diyelim ona arkadaşlar. Bu konu biraz belirsizlikte kaldı. Evet, belki gelir. Yani kim bilebilir. O yüzden biraz belirsizlikte kalsın. Yine hayır demeyelim hepsine. Hayır olmasın bu ama evet bak. Teslim olduğunuz bu belirsiz diyelim. Her an olabilir. Evet, bugünlerde ertelemek, bir şeyleri ertelediniz, düşünüyorsunuz. Doğru zaman değil diyordunuz ve sürekli bu durumu ertelediniz. Ama daha sonra da bu fırsatı kaçırdığınızı fark edeceksiniz. Ama ben burada ertelediğiniz, zamana bıraktığınız bu süreçle ilgili sonunda teslim olacaksınız, kabul edeceksiniz ve bu konuyla ilgili teslime geçeceksiniz ve artık karşınızdaki kişiye bırakacaksınız. Eğer karşınızdaki kişi, siz artık karşınızdaki kişiye bıraktınız, kendisi de sizi özlemişse size geleceğini ve geldiği zaman da artık çok harika bir şekilde bir özlem gidereceğinizi, sarılacağınızı, kavuşacağınızı gösteriyor. Tamamıyla kendinizi karşıdaki kişiye bıraktığınız gözüküyor. Evet, ya da burada artık ben teslim oldum ama karşıdaki kişi gelmedi ya da ona çok özlem duyuyorum, bir türlü kavuşamıyorum dediğiniz bir insandan vazgeçebilirsiniz, bırakabilirsiniz artık, salıverebilirsiniz. Akışa ve bağlanan durumu bırakmak, her şeyi artık istememek gibi tamamıyla bıraktınız, artık istemiyorsunuz siz de. Olabilir gibi durum gözüküyor burada arkadaşlar.
Neyi ertelediyseniz artık bununla ilgili bir teslimiyete geçiyorsunuz. Tamamıyla siz de karşıdaki kişiye çok özlem duyuyorsunuz. O da sizi özlemişse gelecek, kavuşursunuz. Ama gelmeyecekse tamamıyla o kişiden artık umudunuzu üzüp vazgeçeceksiniz gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.